Annesinin rahminden doğar doğmaz ağlamayan, aksine ezanının yankısı bütün köyde duyulan çocuk. Kelimelerin anlamını bile bilmeyen o masum çocuk, nasıl Allah'a yalvardı? Bu bir mucize miydi yoksa Allah'tan bir mesaj mıydı? Bütün köy o çocuğun ezanını duyduğunda, herkesin ruhu titredi. Halk, o günden sonra köyün kaderinin değiştiğini söyler. Daha önce kötü zamanlar ve sıkıntılar varken, şimdi refah ve barış vardı. Doktor şaşırmıştı. Mevlid susmuştu ve köylüler secdeye kapanmışlardı. O çocuğun nefesindeki sır neydi? Bir peygamberin temsilcisi miydi, yoksa Tanrı'dan bir işaret miydi? Bu bir hikaye değil, bir gerçek. Duyunca herkesin gözleri yaşla dolar ve kalpte iman uyanırdı. Rajanpur, her dinden insanın yaşadığı küçük bir köydü. Ancak Hinduların sayısı daha fazlaydı. İnsanlar din adına birbirlerinden cesaret alırlardı. Ve yüzyıllardır süregelen ayrımcılık kalplerde büyümeye devam etti. Hamit ve Sara aynı köyden gelen fakir ama gerçek kalpli bir çiftti. Evliliklerinin üzerinden on yıl geçmişti ama çocuk sahibi olma nimetinden mahrum kalmışlardı. Hamit geçimini sağlamak için şehre giden çalışkan bir işçiydi ve Sara aileyi geçindirmek için basit dikiş işleri yapardı. Yoksulluğa rağmen ikisinin de kalpleri hazinelerinden daha parlaktı. Hamit her gece yatsı namazından sonra yalnız başına Tanrı'ya dua ederdi. Allah'ım bana çocuk bereketi ver. Karımın kucağını da doldur. Ama zaman geçmeye devam etti ve Sara'nın kucağı hala boştu. Köyün kadınları onun kaderinde bir günah olması gerektiğini söyleyerek alay ediyorlardı. O şanssız bir kadındı. Evliliklerinin üzerinden on yıl geçti ve çocukları yok. Hiç kimse Hindu olsaydı anne olacağını söyledi mi? Sara gözyaşlarını saklar ve sessizce gidip avlusunun köşesine otururdu. Çünkü biliyordu ki bu bir sabır sınavıdır. Ve Allah sabırlı olanları asla hayal kırıklığına uğratmaz. Hamid'in yüreği yanıyordu. Ama derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Allah daha iyisini bilir. Bizi yalnızca O dinler. Bir gece Hamid başını secdeye koydu ve kalbinden şöyle seslendi. Allah'ım, senden hiçbir zaman umudumu kaybetmedim. Verdiğinde, sınırsızca verdiğini biliyorum. Bana bir çocuğun bereketini ver. Birçok gün böyle geçti. Sonra bir gün köy camisinin imamı sahabeyle karşılaştı. Dedi ki, oğlum, sadaka ver, herhangi bir ihtiyaç sahibine yardım et, ister Hindu ister Müslüman olsun. Allah, fakirlere yardım edenleri sever. Majeed'e dedi ki, eğer iyi karakterin birinin kalbini aydınlatırsa, senin için dua eder ve kim bilir ki duan kabul olur. Hamit ve Sara bu tavsiyeyi tüm kalpleriyle benimsediler. Şimdi mütevazı gelirinden azar azar vermeye başladı. Bazen para biriktirip açlara yiyecek, bazen fakir birine giyecek, bazen çaresiz bir çocuğa şeker veriyorlardı.
İnsanlar sürekli alay ediyorlardı. Ama bu çift umutlarının affını söndürmedi. Bir gece ay ışığı kırık çatılarına vururken, Hameed ve Sara kendi aralarında konuştular. Çocukların kaderimize yazılmaması mümkün mü? Ama sonra ikisi de birbirlerinin elini tuttular ve hayır. Eğer Rabbul Alameyn isterse, o zaman imkansız olan her şey mümkün olur dediler. Bir gece, Sara yüksek ateşe yakalandı. Hameed korktu ve hemen onu kucağına aldı ve en yakın devlet hastanesine götürdü. Çoğunlukla Hindu topluluğuyla ünlü olan ve Müslüman hastaların nadiren gittiği bir hastane, çünkü oradaki personelin çoğunun kalbinde Müslümanlara karşı daha az hoşgörü vardı. Ama köyde tedavi için başka bir düzenleme yoktu. Doktor Sara'yı muayene etti ve bazı testler önerdi. Ertesi gün rapor geldiğinde Hamid'in gözleri sevinçle doldu. Doktor gülümsedi ve tebrikler. Eşiniz hamile dedi. Hamid'in gözleri iman ve secdeyle doldu. Şaşkınlıkla, gerçekten doktor sahap dedi. Doktor başını salladı. Evet, bunlar ilk birkaç hafta ama çok fazla önlem alınması gerekiyor. Sara'nın gözleri sanki yıllardır kalbinde hapis olan dua, bugün göğe ulaşmış gibi yaşlarla doldu. Eve döndüğünde ve mahalledeki kadınlara iyi haberi verdiğinde, biri Allah'ın bağışlama nimetini bahşetmesi için dua ederken, biri kıskançlıkla alay ederek, bakalım bu çocuk yaşayacak mı diye sordu. Sara'nın kalbi kırılmıştı ama sessiz kaldı ve Tanrısıyla ilişkisini güçlendirdi. Zaman geçti. Hamilelik artmaya devam etti. Hamid artık Sara'yı günde iki kez yakınlarda eski bir tapınağın olduğu bahçede yürüyüşe çıkarıyordu. Yolda, her Hindu kadınla karşılaştığında Sara gözlerinden bereket bekliyordu. Bir gün, yaşlı bir Hindu kadın olan Sapna Devi elini Sara'nın başına koydu ve "Kızım, endişelenme, Tanrı her şeyi yoluna koyacak," dedi. Sara'nın gözlerinde bir ışık belirdi. Gerçekten de Tanrı herkesin kalbini değiştirebilir. Artık dokuz ay sona ermişti. Ev masrafları artıyordu. Şehirde işçi olarak çalışan Hamit, doğum zamanı için ayarlamalar yapılabilmesi için zar zor biraz para biriktirebiliyordu. Borç aldı. Tanıdığı hayırsever Müslüman kardeşlerden yardım istedi. Biri yüz verdi, biri bereket verdi. Sonra yıllardır beklediği gece geldi. Gece yarısı şiddetli yağmur yağıyordu. Rüzgarda bir umut hışırtısı ve serinlik vardı. Hamit ve Sara eski bir çekçekle hastaneye doğru yola çıktılar. Oraya vardıklarında Sara ameliyathaneye götürüldü. Hamit dışarıda oturmuş tesbih boncuklarını çeviriyordu ve dilinde sadece bir dua vardı. Allah'ım, karımı ve çocuğumu koru. Doktorlar çocuğun baş aşağı pozisyonda olduğunu gördüler. Hemen ameliyat gerekiyordu. Hemşireler oradan oraya koşuşturuyordu. Bazı Hindu hemşireler Hamid'e garip gözlerle bakıyorlardı. Sanki bu Müslüman adamın burada ne işi var diye soruyorlardı.
Ama Hamid'in gözleri sadece Allah'a bakıyordu. Bir süre sonra bir doktor çıktı ve ameliyatının başladığını, haberin yarım saat içinde açıklanacağını söyledi. Gecenin iki yirmisiydi. Hamid'in göğsünde garip bir huzursuzluk vardı. Ama kalbinin bir köşesinde de ikna olmuştu. Allah kullarını asla çaresiz bırakmaz. Yaklaşık bir saat sonra bir hemşire hızla dışarı çıktı. Yüzünde şaşkınlık ve korku karışımı vardı. Alçak bir sesle, "İçeri gir ama ses çıkarma," dedi. Hamid bir adım öne çıktı. Ameliyathaneye ulaştığında, Sara'nın hala yarı bilinçli olduğunu ama doktorun kucağında minik bir yeni doğmuş bebek olduğunu gördü. O bebeğin sesi farklıydı. Hamid'in bakışları durdu. Masum dudaklarından çıkan ses, sıradan bir çocuğun ağlaması gibi değildi. Aksine, sanki ezan taklit ediliyormuş gibi, Allahu Ekber'in kesik ve son sesi gibi bir fısıltı vardı. Yumuşak bir şekilde duyulabiliyordu ama ruhsaldı. Doktorun yüzü de şaşkınlıkla doluydu. Hemşireler oraya buraya bakıyor ve kendi aralarında alçak sesle konuşuyorlardı. Bir Hindu hemşire fısıldadı. "Bu ne? Bu nasıl olabilir?" Doktor, bebeği Hamid'e doğru uzatarak, "Tebrikler. Çocuk tamamen sağlıklı. Ama benim de onun sesini ilk kez duymam," dedi. Hamid'in elleri titriyordu. Bebeği sanki ilahi bir kişi onu çağırmış gibi kollarına aldı. Sanki emanet teslim edilmiş gibi içinden teşekkür etti ve çocuğa sarıldı. Aman Allah'ım, ne büyük bir lütuf bu. Orada hemşireler fısıldaşıyorlardı. Bazıları bunun bir hile mi yoksa bir kayıt mı olduğunu söylüyordu. Ama gerçek şu ki kayıt yoktu. O ses, o kelimeler tamamen doğaldı. Bir süre sonra çocuğun sesi yavaş yavaş kesildi. Sara kendine geldiğinde, dudakları güçsüzlükten titreyerek sordu. "Çocuğum nerede?" Hamit çocuğu ona uzattı ve yumuşak bir sesle sordu. Çocuğun sanki ezan okuyormuş gibi garip bir şekilde ağlıyordu. Sara'nın gözleri yaşlarla doldu. Çocuğu kucakladı ve fısıldadı. "Aman Allah'ım, beni buna layık gördüğün için minnettarım. Her neyse, hepsi senin iyiliğin." Doktor, anne ve çocuğun bir gün boyunca müşahede altında tutulacağını söyledi. Ertesi sabah, bu haber tüm hastanede orman yangını gibi yayılmıştı. Sesi ezana benzeyen bir çocuğun doğduğu bildirildi. Bazı Hindu personel buna sahte büyü dedi ama çoğu kişide merak ve korkunun tuhaf bir karışımı vardı. Koğuş hemşireleri onu görmeye geldiler. Çocuk bazen sanki kutsal sözcükler mırıldanıyormuş gibi dudaklarını hala oynatıyordu. Hastanenin dışında da belki de bu garip bir işarettir diye tartışma alevlenmişti. Belki de bu çocuk sıradan biri değildir. Öğleden sonra bir Hindu Panditki'de bir hastayla görüşmeye geldi. Kendisine çocuktan bahsedildiğinde şaşkınlıkla eğer öyleyse bunun Tanrı'nın mucizesi olduğunu söyledi. Hamit nazikçe tüm bunların Allah'ın doğası olduğunu söyledi.
Panditki gülümsedi. Doğa aynı ama isim farklı. Şimdi hastane sessiz bir ateşle yanıyordu. Herkesin kendi yorumu vardı. Köy halkı da haberi duyduktan sonra oraya geldi. Bazı Müslümanlar, bazı Hindular. Müslümanlar panik halindeydi. Hindular şüphe ve şaşkınlık içindeydi. Hamit hala derin bir dalıştaydı. Sara zayıftı ama çocuğu kucağında bir evren gibiydi. İki gün sonra doktor hem annenin hem de çocuğun durumunun iyi olduğunu ve eve gidebileceğini söyledi. Hamit hesabı ödemeye çalıştığında kasiyer gülümsedi ve masrafların çoktan ödendiğini söyledi. Bunu bir iş adamı yaptı. Adı Akash Sharma. Hamit sessizleşti. Gözlerinde yaşlar, kalbinde minnettarlık ve dilinde sadece bir cümle vardı. Allah'ım sen gerçekten büyüksün. Hamit köyüne döndüğünde, sanki rüzgar bile Hamid'in evinde mucizevi bir çocuğun doğduğu haberini getirmiş gibiydi. İnsanlar onu tebrik etmeye gelmeye başladı. Bazıları sadece çocuğun nasıl olduğunu görmek için merak ediyordu. Ezan sesi gerçekten sesine mi karışmıştı? Köyün bazı büyükleri de geldi. Bazıları buna Tanrı'nın bir mucizesi, bazıları da Tanrı'nın bir lütfu dedi. Ama Anadolu Ajansı. Işığın olduğu yerde gölgeler de vardır. Arvind adında bir adam vardı. Bu durumdan rahatsızdı yer yer. Bunların hepsinin bir dram olduğunu söylerdi. Hamit şöhret ve paraya açtı. Ama Hasan'ı görmeye geldiğinde karşısında annesinin kucağında sessizce uyuyan masum bir çocuk vardı. Ne ses, ne parıltı. Arvind alaycı bir tonda bu senin mucizen dedi ve gülümseyerek uzaklaştı. Hamit bütün bunları duydu. Yüreğinde bir hüzün hissetti ama sabrını kaybetmedi. Birkaç gün sonra köyün imamı camide bu mucizevi çocuğun ahikasının yapılacağını duyurdu. Bütün halk davetliydi. Ahika günü geldiğinde görülmeye değer bir manzara vardı caminin avlusunda. Müslümanlarla birlikte köyün birçok Hindusu da gelmişti. Bir tarafta keçi eti pişiriliyor, diğer tarafta et yemeyen misafirler de yiyebilsin diye sebze ve baklagiller servis ediliyordu. Misafirler böyle bir manzaranın muhtemelen daha önce hiç görülmediğini düşünüyorlardı. Herkes çocuğu görmek istiyordu. Bu çocuğun gerçekten sıradan biri olup olmadığını hissetmek istiyordu. Sonra Hasan bir kez daha ezan satırlarındaki minik dilinden fısıldayan bir ses çıkardı. Bütün topluluk sessizleşti. İmam sahabenin gözleri doldu. Ellerini dua için kaldırdı ve Allah bu çocuğu iki din arasında bir sevgi köprüsü yapsın dedi. Bazı Hindu misafirlerin yüzlerinde şaşkınlık ve yumuşaklık vardı. Zaman geçtikçe Hasan büyümeye başladı. Hamit ve Sara ona Hasan adını verdiler. Aydınlık gözler, yüzde huzur ve seste garip bir tını. Hasan bir yaşına geldiğinde yürümeye başladı. İki yaşına geldiğinde bazen masum dudaklarından öyle sözler çıkardı ki insanlar dururdu. Camiden ezan yankılandığında o çocuk yukarı bakardı. Gözlerinden maneviyat taşardı. Şimdi bazı Hindu halkı da ona doğru çekiliyordu.
Bazıları bunun Müslümanlar tarafından ilahi bir mucize olduğunu söylerken, diğerleri bunun bir sihir olduğunu fısıldadılar ama Müslümanlar hayır. Bunun sadece Allah'ın bir işareti olduğunu söylüyorlardı. Köyün bazı Mevlevi sahipleri de insanların bu çocuğu kutsal olarak düşünmeye başlamasından, bunun bir şirk haline gelmesinden endişe ediyorlardı. Cümenin dualarında secde etmenin yalnızca Allah için olduğunu, bir insana tapınmanın haram olduğunu tekrar tekrar vurguladılar. Yavaş yavaş köyün atmosferi soğumaya başladı. Hasan artık üç yaşındaydı. Basit kelimeler söylüyordu. Ancak diksiyonu farklıydı. Sesinde hala o duanın hafif yankısı vardı. Bu arada, hastanedeki faturayı ödeyen Akash Sharma, köyün yakınında kendi işini kurmuştu. Bir gün aniden Hamid'in evine geldi ve dedi ki, "Hamid sahip, hakkında çok şey duyduğum o çocuğu görmek istiyorum." Hamid nazikçe onları eve oturttu. O sırada Hasan annesinin kucağındaydı. Ancak Akash Sharma çocuğa dikkatlice baktı. Hasan da gözlerini kaldırdı ve sanki bir kelime mırıldanıyormuş gibi birkaç yumuşak kelime söyledi. Akas'ın yüzüne manevi bir gülümseme yayıldı. Dedi ki, "Hamid sahap, bu çocuğu evlat edindiğimden beri işim başarıyla yağıyor. Yeni bir fabrika açtım ve kalbim tüm bunların bu çocuk yüzünden olduğunu söylüyor. Bugün sadece şanslı bir adam değilim. Bugün bu çocuktan bereket aramaya geldim." Köyde, bir yandan insanlar Hasan'a saygı duymaya ve onu ilahi bir işaret olarak görmeye başlarken, bazı kalpler kıskançlık ve şüpheyle doluydu. Damarları kıskançlıkla akan Arvind, her yere gidip tüm bunların bir aldatmaca olduğunu, bir mucize olmadığını, sadece sosyal medyanın harareti olduğunu söyleyen söylentiler yayıyordu. Bu köyde sosyal medyanın hiçbir izi olmamasına rağmen Arvind'in inatçılığı ve nefreti onu sınırların ötesine itiyordu. Birkaç genci Hamid'in evine gitmeleri ve bir kargaşa çıkarmaları için kışkırttı. Ama Hamid'in evinin yakınlarına geldiklerinde Hasan'ın sesi sanki biri kaside veya nazar okuyormuş gibi yankılandı. Kelimeler net değildi ama içinde manevi bir huzur vardı. Öfkeyle dolu gelen gençler sanki biri kalplerine dokunmuş gibi çaresizce, sessizce geri döndüler. Arvind, bu çocukta insanların kalplerini değiştiren şeyin ne olduğunu görünce şaşırdı. Bu sıralarda köyde yıllık Ramleela panayırı yapılacaktı. Çoğunlukla Hindu topluluğunun katıldığı büyük bir toplantıydı. Bazı Müslümanlar da gelmişti ama genellikle mesafeli duruyorlardı. Bu sefer Hamid de gitmeye karar verdi. Ve Hasan'ı da yanıma alacağım. Sevginin mesajını sadece caminin minaresinden değil, aynı zamanda tarladan da alacağım.
Sara da aynı fikirdeydi. Panayır geldiğinde bütün köy rengarenkti. Her yerde salıncaklar, şekerler, tanrı ve tanrıçaların putları ve pazarın gürültüsü vardı. Hamit biraz tereddüt etti ama yüreğini büyük tuttu. Bir süre sonra Akash Sharma da panayırda görüldü. Hasan'ı kucağına aldı ve alnından sevgiyle öptü. Bu sırada bir taraftan bir gürültü başladı. Kalabalık o yöne doğru koştu. Arvind ve arkadaşlarının bir Müslümanla kavga ettikleri öğrenildi. Ortam gerginlikle doluydu. Hamid'in yüreği titredi. Bir isyan çıkmasından korkuyordu. Bu sırada Hasan ağlamaya başladı ama bu ağlamıyordu. Panayırın gürültüsü ve patırtısı arasında bile açıkça duyulabilen ezan gibi aynı yankılanan sesti yine. İnsanlar durdu. Birisi, bunun hastanede ilk kez duyulan ses olduğunu söyledi. Akash Sharma cesaretini topladı ve Arvind'in karşısına dikildi ve dedi ki, "Hala senin hakkında şüphelerim var. Arkadaşlarının nasıl sessizleştiğine bak." Ama Arvind Gausala dilinde dedi ki, bütün bunların sihir olduğunu söyledi. Bu Müslüman çocuğa inanmıyorum. Bir sopa aldı ve zarar vermek istediği Hamid'e doğru yürüdü. Ama sonra Hasan'ın sesinde öyle manevi bir ses vardı ki atmosfer titredi. Sopa Arvind'in elinden düştü. Geri çekildi ve sadece Hasan'a bakmaya devam etti. Hamit ve Sara nereye gitseler, herkese bunların sadece Allah'ın rahmeti olduğunu söylerlerdi. İnsan asla saf olamaz. İbadet sadece Allah içindir. Ama bir gün Hasan aniden hastalandı. Yüksek ateş minik bedenini kavradı. Hamid önce yerli tedaviyi denedi ama ateş artmaya devam etti. Sara endişelendi. Hemen hastaneye kaldırıldı. Doktorlar deneysel testler yaptı ve ciddi bir enfeksiyon olduğunu söylediler. Hasan'ın hemen yoğun bakıma alınması gerekiyordu. Hamit ve Sara'nın gözlerinde tek bir şey vardı. Gözyaşları ve dualar. Hastanenin soğuk duvarları ve sessizliği karşısında sessizdiler. Koridorlarda oturup acı içinde kıvranıyor, secdeye kapanıyor ve dua ediyordu. Bir gün doktor durumun ciddi olduğunu ve artık duanın en iyi tedavi olduğunu söyledi. Akash Sharma yardım etmeye geldi. Arvind bile sağlığını sormak için gelmeye başladı. Hem Hindular hem de Müslümanlar omuz omuza durup bu masum çocuğun güvenliği için dua etmeye başladılar. Dördüncü günün gecesi, Hasan'ın nefesi yoğun bakım ünitesinin içinde duraklamaya başladı. Yavaşça bir kez gözlerini açtı. Yumuşak dudaklarından kalma Tayyaba'nın sözleri çıktı. La ilahe illallah ve sonra sessizlik oldu.
Doktor dışarı çıktı. Başını eğdi ve sadece bir cümle söyledi. Çocuğu kurtaramadık. Sanki tüm hastane manevi bir sessizliğe boğulmuş gibiydi. Akash Sharma Hamid'e sarıldığında hemşirenin gözleri nemlendi. Hıçkırıklara boğuldu ve Sara neredeyse bayılacaktı. Bu haber köye ulaştığında her kalp kederle doldu. Cenaze namazı camide kılındı. Hem Hindular hem de Müslümanlar katıldı. Orada bulunan insanlar gözyaşlarıyla caminin avlusunda küçük bir cenaze alayı düzenlendiğini gördüler. İmam Sahab ağlayarak namaz kıldı. Cenaze töreninden sonra Hasan defnedildi. Sara yüreği parçalanmıştı. Hamid de bir gölge olmuştu. Ama oğullarının genç yaşta büyük bir örnek olması kalplerinde bir memnuniyet yaratıyordu. Birkaç gün sonra köylüler Hasan'ın anısına bir cami inşa etmeye karar verdiler. Birkaç ay içinde bir cami inşa edildi. Kapıya Mescid Hasan yazılı mermer bir levha yerleştirildi. İftah günü tüm köy, Hindular ve Müslümanlar camide toplandılar. İmam Sahab bu çocuğun birkaç günlüğüne geldiğini ama masum sesiyle bir sevgi nehri aktığını söyledi. Hamit ve Sara hayatlarının geri kalanını Mescid Hasan'ın yakınına inşa edilen küçük bir evde geçirdiler. İnsanlar sık sık Hasan'ın mezarını ziyaret ediyordu. Hindular bile bunu sessizce yapıyordu. Namaz niyetiyle ayakta dururken, İmam Sahip bir keresinde ibadetin sadece Allah için olduğunu, ancak kalbinizde saygı varsa, o zaman Rabbul Alemin'in herkese merhamet etmesi için dua edin demişti. Bu şekilde, bir çocuğun doğumu tüm köyü manevi ışıkla doldurdu. Şimdi çatışma yoktu, sadece uyum vardı. Nefret yoktu, sadece sevgi ve kardeşlik vardı.